Herkese yeniden merhaba. Kripto paralardaki fiyat düşüşleri devam ediyor. Bitcoin ve Ether grafiğine özellikle saatlik ve dört saatlik grafiklerden bakacağız ve haftanın sonuna doğru giderken haftanın ortalarından bekleyebileceğimiz fiyat hareketlerini konuşacağız. Neler yaşanmıştı, neler yaşanabilir? Şimdi bunlara bakalım. Ah, tabii başlamadan siz de benim gibi kripto paralarla ilgiliyseniz kanalıma abone olmak için videonun altındaki butonu kullanabilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz. Şimdi benim en fazla ilgimi çeken, geçtiğimiz videoda konuştuğumuz bu kripto kaosu serisinden tekrar göstereyim. Düşüşü tetikleyen e, kripto para balinası, balinasının tekrar bir short işlemi daha açtığını konuşmuştuk. Fakat bu short işleminden sonra belirgin bir düşüş gelmemişti haftanın başında. Bunun yaşandığını söyleyebiliriz. Bitcoin üzerinden göstereyim. Bitcoin tekrar kırmızı bölgeye indi. yüz on bir bin beş yüz doların altına indi. Gün içerisinde yüz on bin doların altına sarktığını gördük. Şimdi burada üçgen formasyonunu görüyoruz dört saatlik grafikte. Özellikle düşüşün devamı gelecek mi diye ben bunu takip ediyorum. Sadece grafiğe bakarak şunu söyleyebiliriz. Özellikle yüz on bin doların altına sarkması ve bu kırmızı bölgenin altına düşerse, ki daha önce bir deneme yapmış, düşmemiş. Buradan kuvvet alıp yükselmişti birkaç hafta önce. Fakat kırmızı bölgenin altına sarkarsa daha sonra direkt yüz yedi bin beş yüz dolarları konuşabiliriz. İki tane daha Fed faiz kararı toplantımız var iki bin yirmi beş bitene kadar. Aslına bakarsanız ikisi için de faiz indirimi bekleniyor. Fakat şu an içinde bulunduğumuz shutdown süreci, Amerika'daki bütçe görüşmelerinin karara varılamamasıyla birlikte hükümetin kapanması kripto paralara ilk başta olumlu yansıdı gibi gözükse de olumsuz bir hava bıraktı. Ve düşüşün devamı da zaten bizim beklediğimiz bir süreç. Bu son tweetimde de yüz on üç bin üç yüz dolarların geleceğini söylemiştim. Yani bunun beklendiğini, bunun da geldiğini söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi buralarda konuşmuştuk. yüz on üç bin üç yüzler geldi ki üstüne çıkıp sıçrasa da tekrar bir o bölgenin altına, yüz on üç bin üç yüzlerin altına, pardon yüz on bir bin üç yüzlerin altına yine sarktığını söyleyebiliriz. Bence en e, pozitif nokta da şu. iki bin on sekizde Amerika'da yaşanan shutdown Bitcoin piyasası için düşüş döneminin sonuna denk gelmişti. Yani shutdown'un bitmesiyle birlikte Bitcoin'lerde çok hızlı bir yükseliş ve boğa rallisi görmüştük. Hatta boğa piyasası. O yüzden shutdown'un bitmesiyle birlikte Bitcoin'de düşüşün sonlanması, Fed'in beklenen faiz kararlarıyla birlikte riskli varlıklara para akışının hızlanması, ki altın zirveleri de yaşamaya devam ediyoruz. Bu da genellikle olumlu bir gelişmedir Bitcoin fiyatı için. Bitcoin yükselişleri bu durumda Ekim'in ortasından itibaren shutdown sürecinin de bitmesiyle başlayabilir diyor yatırımcılar.
Bu benzerlik tekrar olacak mı? Kripto para piyasasında tarih gerçekten tekerrür ediyor. O yüzden iki bin on sekizde olduğu gibi shutdown'un bitmesiyle birlikte Fed'in ve altın fiyatlarının da destekleyeceği bir yükseliş piyasada beklenebilir mi? Evet. Ama kısa dönemli konuşursak hem üçgen formasyonundan kırılım hem de yüz dokuz bin dolarların, yüz dokuz bin beş yüzlerin diyelim altına bir sarkma gerçekleşecek mi? Buna dikkat etmemiz lazım. Biraz daha orta vadeye baktığımız zaman piyasa pozitifliğini koruyor açıkçası. Çünkü Fed kararları. Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum için de şöyle fiyatları konuşalım. Daha sonra biraz daha bir genele bakmak istiyorum. Yaklaşık dört bin doların üzerine bugün tekrar çıktı ama dört bin dolar üzerinde tutunamayınca şu an üç bin dokuz yüz elli dolarların altında olduğunu söyleyebiliriz Ethereum'un. Alması gereken seviye, şimdi bu üçgen formasyonunu biraz daha revize edebiliriz ama içinde kalması ve düşüş doğrulaması gelmemesi gerekiyor. Bu düşüşü kesinlikle hızlandıracaktır. Daha önce desteklerin kırıldığı zaman ne kadar kuvvetli düşüşler olduğunu da gördük. O yüzden bizim için önemli. B N B, Solana ve Ripple fiyatına da bakayım. B N B e, bin yüz yetmiş yedi dolar şu an. Güzel giden grafiğini çok fazla koruyamadı. Ama yine haftalık olarak baktığımız zaman hiç fena değil. Solana iki yüz doların altına sarktı. Bu da Solana ve Solana ağındaki coinler için, kripto paralar için hızlı düşüşleri getirebilir. Ripple'ın da iki nokta kırk iki dolar olduğunu, iki buçuk dolar seviyesinin altına tekrar düştüğünü gördük. Yani şu grafik mesela oldukça benzer. Birçok altcoin'de benzer durum söz konusu, bakın. Sanki aynısı gibi. Geçtiğimiz haftayı Spot Bitcoin ve Ether E T F'lerinde kayıplarla kapattık ve pazartesi ciddi bir kayıpla, ciddi bir piyasadan çıkışla başladı. Fakat salı gününe baktığımız zaman sıçrama olmasıyla birlikte aslında bu fiyat sıçramalarını, şu noktadan bahsediyorum, tetikleyen Spot Bitcoin E T F'lerinde ve Spot Ether E T F'lerinde girişlerde söz konusu. İlk yüz kripto para içerisinde en fazla yükselenlere baktığımız zaman altına endekslenen kripto paraları görüyoruz. Bunlarda da güzel yükselişler var. Onun dışında Plazma ilk yüz içerisindeki yeni kripto paralardan bir tanesi ama haftalık olarak yüzde kırk beş düşüş. Günlük olarak zirvede olsa da Monero için de haftalık olarak kayıp var. Gördüğünüz gibi hızlı düşüşler. Dash'in tekrar yatırımcı ilgisi toplayabilmesi de ilginç. Çok eski kripto paralardan bir tanesi. Monero da öyle tabii. Daha önce yüz on bin dolar seviyesinin kuvvetli dayandığını görmüştük. Bitcoin yüz dokuz bin beş yüzlere düşse de tekrar üzerine çıkmaya başardı. Altına hızlı kırılım gelmemişti. Bakalım tekrar aynısı olacak mı? Ki bu bölgelerden de hızlı yükselişler gelmişti. Piyasada şimdi hızlı düşüşleri gördük. Ne zaman hızlı yükselişler olacak diyen yatırımcıların sayısı fazla. Eğer yüz on bin dolarların altına hızlı kırılım gelmezse, yüz yedi bin dolarları görmezsek bu noktalardan kuvvetli sıçrayışlar görme potansiyelimiz de var ki bu hafta sonu dahi yaşanabilir, kripto para piyasası uyumuyor. Şimdi ben burada ne yapacağım derseniz, ne yapacağımı da söyleyeyim. Üçgen formasyonundan kuvvetli kırılım gelirse buradan short işlemi. Şu an futures için, vadeli işlemler için konuşuyorum. Ya da bu desteğin desteklediğini görürsek, daha çok ben bu işlemleri Ethereum üzerinde yapıyorum ama bakın güzel gidiyor, fena değil. Buradan tekrar üst dirence kadar bir long işlemi denemesi ya da Spot için konuşursak, yani alım satım için konuşursak bu noktalardan alışların ve üst dirençten satışların gelebileceği bir piyasa beklerim. O yüzden bu destek benim şu an takip ettiğim en önemli kısa dönemli gösterge. Momentuma, yatırımcı ilgisine vesaire baktığımız zaman da çok da kötü bir noktada değiliz. Ama Ethereum trade yaparken dahi gözüm Bitcoin'de. Çünkü Bitcoin'de hızlı düşüşler kesinlikle Ethereum düşüşünü de tetikliyor. Yine sosyal medyada bunu konuşmaya devam edeceğiz. Ee, shutdown sürecinin bitişi kripto paralara bakalım yine iki bin on sekizde olduğu gibi olumlu yansıyacak mı? Buna benzer trade'lerde paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki yayında görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bitcoin'de, kripto paralarda çok sıcak. Tutanın eli yanıyor ama güzel karlar bırakma potansiyeli de var. Kuvvetli sıçrayışlar gelebilir, eğer destekler dayanırsa. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın, bol kazançlar. Cuma günü görüşüyoruz. Cuma günkü yayına kadar bol kazançlar ve hoşça kalın.